Bayramda bayram sabahı kahvaltı mı yoksa yemek mi yapılır? Baya böyle pilavlı milavlı etli falan mı kahvaltı?
Yok, bizde öyle değil.
Sen bize bırak, biz halledeceğiz şimdi.
Evet.
Bak, sadece, sadece, sadece soruları verir misin sen bize?
Ben soruları.
<laughs> Unutulmaz bir anı. Bir, bir tek bu var bende. Çok korkmuş.
Ama zaten kötüler unutulmuyor ya yani.
Evet. O tabak direkt.
Ne? Direkt tabak.
Hangisi bu? Hangisi o?
Ya ama seninki mevlüt tabağı gibi bir şeymiş. İşte kısır da var, kek de var, her şey.
Evet ama bizim öyle olur.
O aile dizilimini başka programa saklayalım.
Demek ki farklı yani. Evet.
Ben
Tamam.
Burada, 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 burada,
çıkıyorum.
Teşekkürler.
burada hiç bunu şey yapmayalım, harcamayalım.
Daha o soru gelmedi. İki senedir bayramlaşmıyorum kimseyle. <laughs> Hani orası daha gelemedi yani.
Burayı keseceğiz bu arada yani. O, o yoksa akrabalarıyla iletişimini falan kesmedi.
<laughs>
Hala görüşüyor, ben şahidim falan yani.
Keşke hasta numarası yapsaydın da sokaklarda dolanmasaydın Emre.
Hasta, evet. Yalan sevmiyorum yani.
<laughs> Yani sen
Anladın, anladın mı? Direkt
Emre bir
atmışsındır kesin.
bayramda aşık oldum.
sessizleşti.
Hayır, düşün.
Bence sen attın.
Düşünüyorum İstanbul.
<laughs>
Bak bomboş. Set varken ben buraya bir buçuk saatte geliyordum, otuz beş dakikada geldim.
Bomboş diyor. Doğru.
Sen de, sen de röportaj vermişsin değil mi?
Ha ya.
Bu, bu bayramın en keyif aldım. Ee,
Kalp gözünden kalpten çık. Sabah T V'den herkese merhaba. Herkese iyi bayramlar. Bugün yanımda uzun zamandır beklediğiniz bir ikili var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
hoş bulduk.
Sonunda bir araya geldik ama bayram sohbetlerinde bir araya geldik. Sizi gördüğüme çok sevindim. Nasıl geçiyor bayramınız?
Söyle bakalım.
Güzel, söyleşili. Ee, <laughs> birinci gün öyle aileyleydik.
<laughs>
İkinci gün şimdi Plato'da bir söyleşi vardı. Ona geldik.
Harika.
Öyle İstanbul'da geçiriyoruz.
Süper. Birkaç bayram sorum var. Bayram sohbeti yapacağız zaten sizlerle.
Hadi bakalım.
Hemen başlıyorum o zaman uzatmadan. Eski bayramlara dair en özlediğiniz şey ne diye hemen böyle giriş yapayım.
Sen daha tecrübelisin, sen başla.
Yani niye ben de atayım? Ha tamam, tamam.
Sen daha önce program yaptınız siz.
Evet, haklısın, doğru.
Evet, bizim iki oldu en azından.
Ee, ben galiba Edirne'ye gitmeyi çok özledim. Çok gidemiyorum bu ara. Çok fazla çalıştık falan. Çok bir zamanım da olmadı. Hatta şimdi annemler orada ama ben gidemedim. Çünkü anneannemlerle, teyzemlerle olmayı seviyorum. Ben klasik bayramları severim yani. Öyle çok sıkıldığım işler değildi.
Akraba ziyaretleri o zaman.
Aynen, çok sıkılmazdım da. Bir de o hani şey var ya, o kafayı toparlayacak tabak. Ben onu seviyorum.
Ha, bayram tabağı.
Ona geleceğiz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yemeklere geleceğiz.
Bayramda bayram sabahı kahvaltı mı yoksa yemek mi yapılır? Baya böyle pilavlı milavlı etli falan mı kahvaltı?
Yok, bizde öyle değil. Bizde kahvaltı.
Normal bildiğin peynir vesaire falan.
Kahvaltı ama ciğer olur mesela.
Tam ortada or, or, ortada buluşuyor burası mesela.
Tabii ciğer.
Bizde komple yemek.
Biliyorum, söylemiştim.
Baya çor, çorbalı morbalı yani bizimki.
Onlara geleceğim. Durun, yemek muhabbetine geleceğim.
<laughs> Acıkmış olabilir miyiz?
<laughs> Çok hızlı gittik şu anda.
Sen bize bırak, biz halledeceğiz şimdi.
Evet.
Bak, sadece, sadece, sadece soruları verir misin sen bize?
Ben soruları. <laughs> Evet Emre, senin var mı böyle bayramda, eski bayramlara dair özlediğin bir şey?
Yani böyle yaşımız çok büyük gibi oluyor şimdi bu soruyu da cevaplayınca ama bizim jenerasyonda bile değişti bayağı şey yani. Önceden herkesin bir arada olduğu bayramlar oluyordu işte, bütün aile apartmanında büyüdüm ben. Herkes birbirine gelir giderdi. Onlar tabii seyrekleşti. Mesela bu bayram yine e, aileyle geçireyim diye ben bayramda tatile gitmedim.
Hı.
Bugün ailem gitti bu arada. Keşke ben de gitseydim. Ben tek başıma İstanbul'da kaldım ya. E, o eskisi gibi değil yani, en azından bizim çocukluğumuzdaki gibi değil yani.
Evet, artık böyle daha tatil moduyla Gibi geçiyor galiba. Çocukken yaşadığınız en unutulmaz bayram anınız nedir?
Hı?
Net var mı böyle şu, şunu asla unutmuyorum dedi.
Ee, yani hep bir çocuk kaybolurdu. <laughs> Ya ben mesela benim kardeşim bir kere kaybolmuştu. Bir onu unutamıyorum. Çok bizim aramızda çok yaş farkı var. on yaş kadar var. Bir kere kuzeniyle birlikte işte hani şeker toplamaya falan çıkıyorlar ya, öyle bir şeye çıkmıştı ve bir süre dönmemişti. Bir süre dediğim de on beş dakika falan yani. Ve ortalık birbirine girdi. Herkes sokaklara döküldü falan. Mesela o anı böyle çok bölük pörçük ama çok unutmuyorum. Felaket ama değil mi? Hiç güzel bir <laughs> haber vere. Unutulmaz bir anı. Bir, bir tek bu var bende. Çok korkmuş.
Ama zaten kötüler unutulmuyor ya yani.
Evet. Bir olur tartışmalar, bir böyle bir... Mesela o anlar var aklımda böyle. Sonra güldüğümüz hani. Öyle büyük bir şey değil yani, bilmiyorum ama. Senin var mı öyle güzel anlatabileceğin?
Benim yok öyle bir net. Yani şunu hiç unutmuyorum dediğim bir şey yok.
Başucunuza hiç ayakkabınızı, kıyafetinizi asmaz mıydınız ya? Hani böyle ne bileyim.
Başucumuza.
Ha böyle hani böyle sabah olsa da giysek diye beklerdik falan. Ben daha mı yaşlıyım ya şu anda kendimi kötü hissettim.
Yani sabah yok sabah olsa da giysek diye evet heyecanlandığın oluyor ama başucuma falan asmadım, dolapta duruyordu.
Yapmadınız mı ya
Ya da
Ben yapmadım.
Özkan?
kalpli falan. Bilmiyorum, sen başı, başucuna mı asıyordun?
<laughs> Bir tek ben mi yaptım?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yani bir, bir sen de aslında yakın yaşlarımız hepimizin. Bir önceki jenerasyonların olayı bence biraz bu, yok ayakkabımı koyayım, asayım.
Ben bir, bir hatırlıyorum bir küçük yaptım sanki.
Bizde çok yoktu bence o.
Evet, soruya geldim. Bayramda yemekten en keyif aldığınız şey nedir?
Ne?
O tabak direkt.
Direkt tabak.
Hangisi böyle?
<laughs>
Hangisi o?
Ya ama seninki mevlüt tabağı gibi bir şeymiş. İşte kısır da var, kek de var, her şey var.
E, ama bizim öyle olur bayramlarda gezmelere giderdik. Mesela e, kendini hatırlar mı bilmiyorum izlerse. Teyzemin kaynanasının karşısındaki evdeki kadın çok iyi tabak hazırlardı. <laughs>
Kesin hatırlamaz, kesin hatırlamaz bu arada. Kimden bahsettiğini anlamaz ya.
Yani, yani mükemmel sarma işte şey. Bir de o baklavanın şerbeti hafif ilerleyip böyle pilava doğru giderdi ya mesela, ben onu da çok severdim. <laughs> Yani tatlıyla tuzluyu normalde karıştırmam ama onu da severdim yani.
Acıktım şu anda.
Hepsini severim ben. Sen?
Bizde ne vardı? Bizde paça vardı. Paçayı bilir misiniz?
Paça çorbası.
Gerçekten.
Hayır hayır, öyle bir paça değil. Böyle nasıl yapıldığını da bilmiyorum tabii de sadece yemek kısmıyla ilgileniyorum. Böyle hamurun üzerine sarımsaklı yoğurt böyle dökerler.
Aa.
Onun üzerine de et koyarlar. Böyle bir tepsi olsa bir tepsi yerim yani.
Ben hayatımda hiç öyle bir şey duymadım.
Ve bayramdan bayrama yapılır. Ama biz göçmeniz.
Ya genelde baklava
Biz de göçmeniz.
Nereden göçtünüz?
derler, sarma derler.
<laughs> Nereden göçtük?
<laughs> Nereden göçtünüz?
<laughs>
Hangi, nerenin göçmenisin sen?
Bizimkiler Yugoslavya, Selanik gezmişler. Sen Arnavutsun ama biz demek ki farklı yani.
Bu aile dizilimini başka programa saklayalım.
Evet, tamam.
Ben çıkıyorum.
Burada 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 burada,
<laughs>
Teşekkürler.
burada hiç bunu şey yapmayalım, harcamayalım.
Genelde şunları bekliyorum.
Teşekkürler.
Sarma, kavurma, baklava.
Sarma, baklava, ev baklavası.
Bunları bekliyorum. Çok değişik cevaplar aldım şu anda.
Ev baklavası. Ev baklavası yaparlar mıydı?
Evet, ev baklavası.
Yaparlardı ama yani onlar hep yapılan şeyler ya.
Şekerpare falan.
Yani sen bayram özelinde değil, sarma zaten yiyorsun sarmayı yani.
Ama hani o bayram günü Özellikle olması gerekir ya onun.
İşte bizde o kahvaltı, o bahsettiğim peynir, yumurta vesaire değil de hani öylelik bir kahvaltı yani.
Hmm, kahvaltı kısmı.
Baklava değişik bir şey geliyor söyleyeceğim. Baklavanın yanında ayran verirler bizde.
Evet, o, o, o olur evet.
Sizde var mı o?
Yok.
Çok güzel olur bu.
Yok yok var o. Vardır evet.
Herkes bilmiyor.
Yok bizde.
Ben bunu deyince saçmalama falan diye
Yok yok var.
Asla öyle bir tepki vermedim bu arada ben ama bizde yoktu o yani.
tepkiler veren olurdu. Çok güzel oluyor.
Evet güzel oluyor. Bu arada
O tatlı tuzlu
Eve gidince, eve gidince
denemelisin.
dengesini iyi yani ayarlıyor bence o. Güzel bir lezzet.
Katılıyorum. Katılıyorum. Bayramda akrabalarınızdan maruz kaldığınız en zor soru nedir? <laughs>
Bana çok sorarlardı nereye gideceksin, ne yapacaksın?
işte o dönem dönem değişiyor bu arada. O darlama.
Evet dönem. Şu an mesela ne soruyorlar?
Şu an ne soruyor?
Yani onu bir sonraki sezonu soruyor mesela. Bilmiyorum yani.
<laughs> Holofira ne zaman Müslüman olacak diyor yani.
Hani, hani ne, ne olacak falan.
<laughs> Evet doğru.
O hep dönem dönem değişiyor. İşte ne bileyim nişanlısındır düğün sorarlar.
Evet.
Hiç öyle bir şeyim olmadı tabii de örnek veriyorum yani. İşte o Y K S sınav falan. Bir, hep bir darlama oluyor bayram şeylerinde.
Ee, var mı senin de hayatında bir işte ne zaman evleniyorsun falan.
Ha. Evet gibi gibi şeyler.
Genelde bekarlara o tarz sorular.
Daha o soru gelmedi. İki senedir bayramlaşmıyorum kimseyle.
<laughs> Kaçıyorum diyorsun.
Gidemedim. <laughs> Daha o soruyu da hani orası daha gelemedi yani.
Burayı keseceğiz bu arada yani. O, o yoksa akrabalarıyla iletişimini falan kesmedi.
<laughs> Peki çalışıyorum diye gidemiyorum anlamında.
Hala görüşüyor. Ben şahidim. Doğru. Doğru. Evet, evet doğru.
Çocukken hiçbir bayramda bayram ziyaretine gitmemek için hasta numarası yaptınız mı?
Hasta numarası değil de çeşitli bahanelerle çok gitmemişliğim olmuştur yani.
Mesela?
Şimdi ne bileyim evden çıkarsın ben bir dolanayım diyeyim bir daha geri dönmezsin mesela. Onlar gidene, onlar, onlar, onlar gidene kadar falan, onlar gidene kadar falan yani.
Öyle bir şey mi ya? Yani keşke hasta numarası yapsaydın da sokaklarda dolanmasaydın Emre.
Hasta evet. Yalan sevmiyorum yani.
<laughs> Yani vay.
Anladın, anladın mı? Direkt gitmemeyi tercih ediyorum hasta numarası.
Güzel, tamam.
Güzel.
Ama küçükken de giderdim bu arada. Ya küçüklük nasıl bir küçüklük mesela? on yaşta küçük, on beş yaşta küçük. on yaşta bir şey yapmıyordun.
Hmm.
Ama biraz böyle o lise çağlarında tabii ufak ufak kaytarmaya başlıyordun oradan.
Hmm. Başladım. Ecem sen yaptın mı?
Yok ben hiç giderdim ben hep.
Hep gittim diyorsun. Gerçi sen seviyorum dedin.
Ben severdim, giderdim. Edirne'yi çok sevdiğim için orada sevdiğim akrabalar. Ya seviliyordum çünkü. Gidiyorum, anneannem seviyor ayrı, teyzemler seviyor. Kucak kucak geziyor. Seviyordum yani mıncık mıncık. Güzeldi.
Bayramda hiç toplu mesaj attınız mı?
Yok. Hiç. Sen atmışsındır
Emre bir sessizleşti.
Bayramda toplum...
kesin.
Hayır düşün...
Bence sen attın.
Düşünüyorum yok atmadım toplum. Ha, şöyle bir şey yaptım. Ben grup kurmuşum değil mi?
Var var belli.
Herkes atmışım. Ben yazayım bir tane böyle mesaj yazarsın. Atman gereken beş altı tane kişi vardır. O beş altı kişiyi aynı anda seçersin gönderirsin. Ama o toplu mesaj mı oluyor yani o?
Tam toplu mesajdır zaten o yani. elli kişiye sen belediye misin ki zaten?
Öyle bir toplu mesaj mı? Yoksa bütün şeyi atan var ya mesela bizim var benim bir abi İsmet abi bütün rehberi seçiyor oradan anladın mı?
Var.
Herkes aynı anda yani.
Bana hiç toplu mesaj gelmedi mesela bu bayram.
Aa bana geldi.
Ha, aile grubuna geliyor.
Bana fix. Bana her cuma, her cuma gelir, her bayram gelir, kandillerde gelir.
Hayırlı bayramlar, güller.
Beni öyle hiç es geçmeyen Bir grup var yani, onlara sürekli atarlar.
Nasıl bir şey? Güzel, nostalji yaşatıyor sana.
Tabii tabii.
Unutmuyorsun eski bayramları bu vesileyle.
Unutmuyorsun.
Bayramda gitmeyi tercih ettiğiniz en sevdiğiniz lokasyon neresidir?
İstanbul.
<laughs>
Bak bomboş. Set varken ben buraya bir buçuk saatte geliyordum, otuz beş dakikada geldim yani.
Bomboş diyor. Doğru. Bayramda İstanbul'a
Tabii
Çok doğru biliyor
gelinmeli.
tabii bayramda
musun?
Doğru.
İstanbul.
Aşırı doğru ya.
Ben bayram bitince gideceğim mesela.
Çok güzel ya.
En güzeli.
Gerçekten buraya gelirken hafif köprüde yine bir trafik vardı. Ama yine de güzel yani. Enerjisi değişiyor.
Evet evet.
Şehir bir hafifleşiyor sanki.
Böyle bir rahatlıyor gibi hissediyorum.
Değil mi? Enerjisi de hafifliyor yani.
Herkes şeyi sevip konuşuyor ya, keşke İstanbul hep böyle olsa falan diye.
Evet. Ben de bugün yolda dedim.
Biz o muhabbeti
Ben
Yani
yaptık.
dedim.
standart o ya, herkes onda net yani.
Dedim. Bugün dedim. <laughs> Bu kez konuşmayı
Keşke İstanbul hep böyle olsa
Hep böyle
yapsaydım.
falan. Tam yaşanacak şehir aslında.
olsa. Peki yapmaktan en keyif aldığınız aktivite bayramda?
Yapmaktan en keyif aldığımız aktivite. Sen de röportaj, sen de, sen de röportaj diyormuşsun değil mi?
Söyleşileri ekledim.
Bu, bu bayramın en keyif aldığım.
Ya.
Ee,
Kalp, gözümden kalpler çıktı.
Ya şöyle oluyor. Şimdi tabii eskiden daha çok böyle görüşüyorduk, ediyorduk akrabalarımızla ya.
Hı hı.
Şimdi artık bir, yani benim son beş yıldır aktif bir çalışma hayatım var. Artık gidemiyorum. Mesela ruhuma iyi geliyor benim oraya gidiyor olmak. Yani aa diyorum hala daha devam ediyor bir şeyler. Bıraktığım şeylerin hala aynı şekilde devam ediyor olması bana garip bir huzur verir. Anneannem aynı kadın gidiyorum. Yani o huzuru bana yaşatıyor olmaları, aa tamam bir şeyler hala değişmedi.
Hı hı.
Tamam çok değişen şey var beni strese sokan hayatımda. O rutinler, döngüler. Bu döngü hiç değişmiyor. Hani onu görmek bana hep çok iyi gelir mesela.
Hı. Sorunun cevabını
Nasıl?
güzel topladım.
veremediniz ikiniz de bence ama hadi öyle olsun.
<laughs> Ama buna yine de oldu.
<laughs> Peki bayram tatili için bir dizi, bir film ve bir kitap önerir misiniz?
Söyle bakalım.
Ee, valla bayram tatili için bence herkes evinde oturup kafasını <laughs> dinlesin yani. Yoran şeylere, yoran şeylere gerek yok.
Hiçbir şey yapmasınlar.
E böyle yemek yerken arkada bir şey açık böyle izlensin işte.
Ne açılsın, ne açsınlar.
Ne bileyim Avrupa yakası olur illa böyle bir sitcom tarzı bir şey.
Ee, ben annemler şimdi tatile gitti.
Var mı böyle önerileriniz?
Ben yalnızım bu bayram.
Hı hı.
Yalnızdım. Ee, yani onları da göremedim. Hep bu dün akşam mesela bir tane kitap buldum evde. Engin Geçtan'ın İnsan Olmak diye.
Ha, evet biliyorum.
Bence çok güzel bir kitap. Yalnızlık, işte o e, ölüm, yaşam, her şey. Bütün o kavramlarla alakalı her şeyi açıklamış abi yani.
O kitabı oyunculuğa ilk başladığımda vermişlerdi gittiğim atölyeden.
Helal olsun.
Baya böyle kaydolmuştum. Direkt o kitabı vermişlerdi.
Ha, çok güzel değil mi?
Bunu çok güzel kitap.
Benim çok hoşuma gitti. Nasıl bu zamana kadar rastlamadım.
Ecem Sena Bayır'dan bir tavsiye diye bunu.
<laughs>
Bir dizi, bir kitap tavsiyesi aldık. Peki son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir bayram mesajı var mı, var mı diye sorayım.
İyi bayramlar diliyorum. <laughs>
<laughs> Emre senden de alalım.
Yani herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Sorularım bitti bayrama dair ama sizi bulmuşken son iki bonus sorusu sormak istiyorum. Bir tweet attım dedim Emre ile Ecem gelecek var mı hani böyle iki tane bonus belki sıkıştırabilirim araya vaktimiz kalırsa diye. Bir on dakikamız varken hemen onları da hızlıca sorayım. Aslında hiç bakmadım şu an o kadar çok yorum gelmiş ki inanılmaz bir kitleniz var.
Sağ olsunlar.
Öncelikle ne düşünüyorsunuz ya? Gerçekten bu kadar sevilmek, bu kadar hani nasıl hissettiriyor size?
Ben de güzel mutlu ediyor. Biz bir iş yapıyoruz. Karşılığında bizi böyle koşulsuz şartsız Seviyorlar,
Değil mi?
Kesinlikle koşulsuz şartsız yani.
destekliyorlar, yorum atıyorlar.
Net bir şekilde öyle. O yüzden ben mutluyum.
Harika.
O yüzden teşekkür ederiz yani gerçekten söyleyecek bir şey yok.
Evet. Ben iyi hissettiriyor.
Keşke bütün sorularını cevaplayabilsek.
İyi hissettiriyor.
Evet, o kadar çok var ki yani seçmem lazım aradan.
Evet.
Ben de bakıyorum.
Ama gördüğünüz üzere biz karışmıyoruz, o soruyor yani.
Evet, evet.
Hani benim sorum niye cevaplanmadıysa burada.
Yani son vaktimiz kısıtlı olduğu için, evet, <laughs> vaktimiz kısıtlı olduğu için çok, e, şey yapamayacağım.
Evet.
Aralarından bakıyorum. E, birbirlerine söyledikleri repliklerden en sevdikleri hangisi?
Hmm. Ne? Ne?
Beni senden, seni de benden daha çok kimse sevemez.
<laughs> Tekrar kızı.
<laughs> Diyelim onu söylüyorum şimdi.
Ne?
Evet,
Ne? Ne? Vardır illa bir tane.
bu yarının kaderi de daim kanamakmış Tekfur'un kızı.
Ben kanamakmış. Tekfur'un kızı çok güzel söz.
Evet, güzel, anlamlı
Güzel.
Ben de.
sahne bazında.
Ben de öyle, evet, ben de. Ben de senin repliğini sevdim falan.
Sen Holofira'nı, sen Holofira'nınkini söyle ama yani.
<laughs> Benim, ben, ama ben senin sevdiğin, yani senin söylediğin ve sevdiğini söyledim. Sen de benim söylediğim ve sevdiğin varsa aklına gelen benim aklıma gelmiyor çünkü.
Ya ben hem kendiminkine cevap verip hem de buna veremem yani.
<laughs> Aklıma gelmedi ama evet yani.
Hiç ortak özellikleri var mı?
Ee, var, ikimiz de inatçıyız.
Evet çok.
Hmm.
İkimiz de inatçıyız.
İnatçıyız. Bir de bence bunu fark ettim. Damak zevkimiz benziyor.
Öyle mi?
Evet. Bir şey mesela aynı şeyleri yiyoruz, aynı şeyleri sevmiyoruz falan. Sen de dereotu sevmiyordun.
Evet, dereotu sevmiyorum yani.
Ben dereotu hiç sevmiyorum.
Çok gereksiz bir besin değil mi?
Evet ya, çok iyi.
Üzerine süslenerek konuluyor falan, saçma yani.
Evet. Hatırlıyorum bak.
Olmasa da olur.
Evet.
Sette ya da dışarıda yaşadıkları komik bir anılarını anlatabilirler mi demişler.
Hmm. Ya o kadar genel ki bu soru.
Se,
Şimdi
Bunu çok
bu, se,
ne?
soruyorlar ya.
bu, bu, se, bu sette
Ya da dışarıda, illa sette de olması gerekmiyor mu?
En çok güldüğüm...
Ecem'in Ecem'i at kaçırdı.
Sen bana hep gülüyorsun.
Mesela o komikti.
Aa evet ya.
Ya o an korkutucuydu ama komikti de sonradan baktığın zaman.
<laughs> Ecem şok şu anda.
Baya Ecem'i at kaçırdı yani.
Onun yüzünden kaçırdı.
Ben yardım etmek istedim.
Ya ama olmadı. Anlatayım istiyorsan. Ben atın üstündeydim ve dizginimi bırakmıştım ve benim atım biliyorum çok ağır bir at ve gitmeyecek.
Lütfen.
Biliyorum. E, Gitmeyeceğine eminim. Emre de, Emre'nin atı daha sanırım yaş olarak da genç. O yüzden daha atik bir at.
Genç daha genç.
Ee, Emre dedi ki bak, saçımı düzeltiyordum ve bırakmıştım böyleyim. Dedi ki bak dedi, tut dizginini, kaçıracak seni dedi. Ben de dedim ki kaçırmaz. Sonra o da dedi ki hayır kaçıracak, bak ben tutayım o zaman dizginini dedi. Atına böyle bir sadece bir hareket yaptı yanıma doğru gelmek için. Benim atım da yani hiç yapmaz. Onun hareket aldığını görünce dedi ki o hareket aldıysa ben de hızlıca gitmeliyim falan gibi bir şeye girdi. Psikolojik yani sürü psikolojisiyle bir gitmeye başladı. Ben yani <laughs> hiçbir, hiçbir şey tutmadan gidiyorum. Düşünsene, hayal et beni öyle.
Ay çok korkunç.
Sağa sola yalpalıyorum falan.
Emre ne yapıyor orada?
Arkamdan peşimden geliyor.
Peşinden koşuyorum, ne yapayım? <laughs> Ne yapayım ki ben de? Peşinden koşuyorum yani.
Çünkü gidersen birinin öyle bir durumda birinin arkadan gelip atı tutması mı gerekiyor?
Mı gerekiyor?
Yani yakalayabilirse dizgini tutup çekecek işte onun, hani tek elinde de onun dizgini tutup
Hmm.
Ya da önüne geçip bir şeyler yapacak herhalde yani.
çekeceksin vesaire falan gibi.
Çok kötüydü.
Oydu.
Allah'tan onların girdiği box vardı bir tane böyle hani dinlendikleri yer var ya.
Hmm.
Box dedi ahır bu arada. <laughs>
<laughs>
Box dedi ahır bu arada. Ahır, at ahıra gitti yani.
Box vardı ha.
Çok koptu şu an.
Çok iyi.
Box vardı ve oraya girdi. At yani şey hani psikolojik olarak direkt oraya girip ben burada durmalıyım diye düşündükleri için Allah'tan, yoksa önümüz böyle bir orman olsaydı biz böyle yarım saat birlikte giderdik herhalde diye düşünüyorum.
Evet o zaman. Var bu sette öyle anılar var. E, bu sezon değil de geçmiş sezonlardan var, anlatıyorlar.
Öyle giden var. Bir saat, ben duydum kırk dakika at durmamış falan öyle şeyler yani. Çünkü at bir de yorulmadıysa eğer açıl, açılmak ve koşmak istiyor yani.
Ay korkunç.
O yüzden senin yüzünden oldu.
Çok da hakim değilsen.
Benim yüzümden oldu. İyilikten maraz doğdu diyebilir miyiz?
İyilikten maraz da oldu.
Maraz doğdu.
<laughs>
Tam olarak öyle oldu.
Evet, komik bir anıymış. Evet, ben
Komik.
Evet.
unutmuştum bunu.
Yaşarken tabii ki zor olmuş ama.
Sonra şaha kalktı atım bir anda. Hatırlıyorsun değil mi?
Tabii saç, saçmaladı birden yani.
Saçmaladı ve atını değiştirdiler. Böyle şeyler oluyor ilginç ilginç yani.
Hmm.
Senin hiç başına gelmiyor ama.
Yok.
Daha geniş bir zamanda ikinizi böyle ağırlamayı çok isterim. Çünkü sohbetinize doyamadım.
Olur.
İnanılmaz keyifli, inanılmaz tatlısınız.
Olur.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ramazan bayramında görüşmek üzere o zaman.
<laughs> Bir sonraki bayram programında.
<laughs> Bay bayramdan bayrama. Akraba ziyareti
Bayram bayram
Oldu o zaman.
yerine.
geziyorlar değil mi?
Oldu o zaman bayramdan bayramaysa bir sonraki
Değil mi?
Evet.
sene görüşürüz arkadaşlar. Ee, söyleşinizde de kolaylıklar diliyorum size
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
şimdiden.
Çok sağ ol.
Ee, iyi bayramlar.
İyi bayramlar
İyi bayramlar herkese.
Herkese iyi bayramlar diyelim.
herkese.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hadi el sallayalım.